HDP'nin aday çıkarmama tutumu HDP'nin ilkesel yaklaşımına uygun bir tutumdur. Bu anlamda biz bu tutumu değerli, önemli ve anlamlı buluyoruz. Kendisine yakışan ilkesel bir tutum ortaya koymuştur. Bu çok önemlidir. Bu tutumu da bu seçimlerin sonucunu da çok doğrudan bu tutum etkileyecektir. Bu açıktır. Zaten sonrasında da çeşitli değerlendirmeleri oldu. HDP eş başkanlarının, HDP yetkililerinin ileride bir isim de vereceklerini belirttiler. Şimdi aday çıkarmayacaklarını ama ileride kime destek vereceklerini net bir biçimde ortaya koyacaklarını da belirttiler. Herhalde bu tutumlarına uygun bir açıklama da yaparlarsa şayet bu tutumlarına uygun bir açıklama olur. Bu anlamda biz bunu anlamlı, değerli buluyoruz. Bu tutumu biz destekliyoruz. İlkeseldir, değerlidir. Toplumun beklentisi de budur. Kürt toplumun da, Türkiye halklarının da, toplumun da beklentisi elbette budur. Bu konuda son derece sorumlu, duyarlı bir tutum ortaya koymuştur. Tutum ortaya koymuştur. Bu önemlidir.